Evet arkadaşlar, Türkiye genelinde Aras Kargo'yla ürün göndermeye devam ediyoruz. Bazı kargolar gibi arkadaşımız daha önce ürünü almıştı. Bir daha istedi yani bunu geçen yıl almıştılar efendim Nazilli'den, Aydın Nazilli'den ürünü alan abimiz bir daha istedi. Üründe memnuniyet var diye. Evet e, arkadaşlar, Türkiye genelinde efendim ürün göndermeye devam ediyoruz. Kozmetik olarak arkadaşlar Türkiye genelinde efendim ürün göndermeye devam ediyoruz.
Evet, devam.
Bazıları da belirtiyoruz. Gene de efendim birinci paketimiz şu A&NATUREL. Ayrıca efendim ikinci paketlerimiz var. Ve en önemlisi arkadaşlar
Ertuğrul. Kaç ses alıyorum?
Türkiye genelinde gönderiyoruz.
Ağırbalı kaç sesi?
Türkiye genelinde arkadaşlar gönderiyoruz. Ayrıca ee, daha önce LAMOS SİVİLCE KREMİ daha önce alan arkadaşımız var.
Ertuğrul Perde. yirmi. Devam.
Ee, tekrar istedi. Ee, bazıları tabii söylemiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bazı arkadaşlarımıza biz ürünü efendim gönderirken biz arkadaşlar biz e, ikinci telefon istiyoruz. Hatta bazılarından biz efendim üçüncü e, telefon istiyoruz. Bacı eksik olan var mı?
Sesi Tunceli.
Evet.
Bir dakika.
Evet. Bundan dolayı arkadaşlar Türkiye genelinde biz e, ürünü gönderirken size güvenli bir şekilde gönderiyoruz. Hı.
Perdeci Pınar.
Birinci paket efendim kırk beş T L A&NATUREL TÜY DÖKÜCÜ.
Kaç sesi?
iki adet TÜY DÖKÜCÜ, iki adet TÜY yok edici. Türkiye genelinde böyle kapıda ödeme paketi gönderiyoruz. E şimdi mesela şu e, LAMOS SİVİLCE KREMİ daha önce kardeşimiz almış. Parayı e, hesaba yatırmış. Garanti Bankası'na parayı bu kardeşimiz yatırmış.
Evet, devam.
Biz ürünü öyle gönderiyoruz. E, şimdi arkadaşlar herkes bir ürünü alırken hani bir nevi piyasada dolanma çok olduğu için ürünü alırken siz de araştırıyorsunuz. Güvenli şekilde alıp biz de ürünü verirken biz de gene de müşterilerimizde bazen bir iki telefon istiyoruz.
Evet. Kaç sesi?
Şimdi neden derseniz e, nadir de olsa, yüzde bir de olsa bazı e, arkadaşlarımız e, art niyetli.
Devam.
Mesela şu iki telefon numarası kardeşimiz bu e, bayram öncesi ve bizden e, hem efendim ürün istiyorlar, daha sonra arıyoruz efendim telefona efendim cevap vermiyorlar.
Sanki bir tane söylemedin bana. Bir söylesene isimleri. Sanki bir tane. Valla bence arada söyle. Bak perdeci, perdeci Türkmeni kestim.
Yani bir nevi bazı arkadaşlar bile art niyetli olduğu için biz de bundan dolayı bazı arkadaşlarımızdan efendim özür dileriz.
Kutlu kestim. Erdoğan Tekstil'i kestim. Ertuğrul Perde kestim. İsmet Manifatura tamam.
Bazılarından biz hani ikinci telefon istemek zorunda kalıyoruz.
Fatih Mefruşat tamam.
En önemlisi nedir?
Özkan tamam.
Ürünlerin iyi olup olmaması. Ürünler zaten kendi kanıtlamış. Dünyanın en iyi ürünleri sizlere uygun fiyata ve natürel bir şekilde tanıtım yaparak gönderiyoruz.
Fatih Mefruşat. Bence onunla o ikisinin arasında bir şey var.
Ee, bayram öncesi de değişik yerlerdeki bizim ürünlerin içerisindeki yer alan formülleri, meyve, sebze ve bitkileri çok değişik yerlerde natürel çekimle de yapıyoruz.
Er. Hebut kestim başka. He, Hebut kestim. He?
Natürel çekimle sizlere sunuyoruz. Evet, Kozmetik Bank olarak bugün yirmi bir Temmuz iki bin on beş günün çekimlere karşınızda olduk arkadaşlar.
Hebut kestim. Tamam, İsmail kaç kesti? Tamam tamam bitti.
En önemlisi size bir telefon kadar yakınız.
Şey ben bu ilaçlar geliyor.
Telefonlarınızdan bize çağrı atarak, mesaj atarak, WhatsApp'ta da olsun. Bize e, bizim Facebook'umuz da var Kozmetik Bank. En önemlisi w w w nokta kozmetik bank nokta com.
Bir nevi telefonumuz da yirmi dört saat arkadaşlar sizlere müsait. Her zaman arkadaşlar çekim yapmıyoruz. Bazen böyle arada bir bazı kargoları ayrıntı vererek çekiyoruz. Günlük çekimlerimizle. Bazı kargolarımız şu anda zaten e, kargonun kapama saatidir. Bizim kargolarımız şöyle efendim, Aras Kargo'yla binip gidiyor. Saat on sekizi geçtiği için şu anda efendim e, kapamak üzere. Bacım.